Mecliste dört partinin ortak önergesiyle bir araştırma komisyonu kurulacak ve o komisyon çocuk istismarının önlenmesi için çalışacak. Buna yönelik bir rapor hazırlayacak. on beş kişiden oluşacak komisyon ve ilk aşamada üç ay boyunca görev yapacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonun ortak önergeyle kurulduğunu ifade etmiştik. Ancak dün Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda verdiği önerge reddedilmişti ve onun reddedilmesi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmeler sırasında tansiyonu yükselten konulardan biriydi. M H P'den söz alan Deniz Depboylu Aydın Milletvekili dün AK Parti grubunun oylarıyla reddedildiğini ifade etti. Bu önergesinin ve bütün bu yaşadıklarımıza rağmen komisyonun kurulmuş olması olumlu bir gelişme dedi. Halkların Demokratik Partisi adına kürsüye çıkan Filiz Kerestecioğlu ise yine komisyonun kurulmasının önemli olduğunu söyledi. Ancak burada önemli olan sadece komisyonu kurmak veya konunun yargıya intikal etmesi değil, bu konunun çocuk istismarının önlenmesidir. Bununla ilgili gerekli denetimlerin yapılmasıdır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi adına kürsüye çıkan Burdur Milletvekili Mehmet Gürer ise istifa çağrısı yaptı. Milli Eğitim Bakanı'nın istifa etmesi gerektiğini söyledi ve o eleştirilere yanıt Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'dan geldi. Cevdet Yılmaz, yaşadığımız hadiseler gösteriyor ki tedbir almamız lazım dedi. Burada suçla karşı karşıyayız ama kim yaparsa yapsın, hangi camiadan olursa olsun suç işleyen en ağır şekilde cezasını almalıdır dedi. Ancak şu ifadeleri de kullandı. Bir insan suçlu diye mensup olduğu vakfı suçlayamazsınız dedi Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz. Tüzel kişilerle gerçek kişileri ayırmalıyız. Suçu işleyen gerçek kişilerdir ve bu yüzden tüzel kişiler rencide olabilirler dedi. Ensar Vakfı ile ilgili iddiaları kastederek Yılmaz, Aile Bakanı Sema Ramazanoğlu'nun Ensar Vakfı'na yöneltilen iddialara ilişkin yaptığı tek seferlik olay ifadelerine de açıklık getirdi. Ee, Sema Ramazanoğlu'nun bu şekilde sert eleştirilere maruz kalmasının doğru olmadığını söyledi. Bu konuda hiçbirimiz birbirimizden farklı düşünmüyoruz. Ayrıca Aile Bakanlığı bu konuyla yakından ilgileniyor dedi. Konunun yargıya intikal ettiğinin de bir kez daha altını çizdi. Tartışmalar bu şekildeydi ve tüm bu tartışmaların sonucunda dört parti ortak olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çocuk istismarının önlenmesi için önümüzdeki günlerde komisyon komisyonu kuracak ve çalışmalarına başlayacak.